Çankırı'da sekiz kişilik ailenin kaldığı tek katlı ev yandı. Köylüler beş gün gibi kısa bir sürede ailenin evini tamir ederek oturulabilir hale getirdi.
Beş gün gibi bir sürede çatımızı da yaptı, tandırımızı da yaptı, içini de yaptılar. Banyosunu, mutfağını, yani bütün her şeyini yaptılar. Ve bu e, imece usulüyle güzel bir dayanışma oldu. Kısa sürede evimizi yaptık. Beş tane çocuğumuz var. E, iki tane bebeğim var. Bir tane babaanne var. Köyümüz odasında beş altı gündür kalıyorlar. E, banyo yok, tuvalet yok. Yani sıkıntılıydı. Beş gün bir kısa sürede tamamladık. Nasip olursa e, bugün de temizliğe başladık. Muhtemelen tahmin ediyorum yarın gibi yerleştireceğiz. Eli keser tutan keser tuttu. Öbürü e, sonuçta beş onu verdi, tahtayı verdi ve bir otuz otuz beş kişilik bir ekibine e, çalışmayı sürdürdüler. E, yani kısa zamanda büyük şeyler başardı. Benasakçı tek yürek oldu, tek vücut oldu. Buradan bir kere daha teşekkür ediyorum.
Bizim köylümüz herkes geldi, baktılar duruma. E, yapılacak gerekenleri hemen müdahale ettiler. Sonra e, enkazı kaldırdık. Sonra e, bir kısmımız e, malzeme toplamaya gitti. Köylerden veya yardımsever vatandaşlar verdiler. Hemen çıktık. Aynı günde zaten çatısını falan onardık. E, üç dört gün içinde bu hale getirdik. Boyası, badanası, ve e, fayansı, laminatı, e, kiremidi, tuğlası derken bu şekilde getirdik ve e, vatandaşımızı mağdur etmedik.
Evde uyuyorduk sabaha karşı işte dört buçuk beş civarı bir patlama sesine uyandık. İşte baktık saat patlamış, oradan alev yükseldi. Garaj vardı yani evin önünde, oraya yanınca göçmek zorunda zaten göçtü. Kapıdan çıkamayınca camdan çıktık. E, kül oldu gittiydi. Yani hepsinden de Allah razı olsun. Yani eşten, dosttan, esnaflarımızdan, hepsinden de.